Herkese merhaba. <laughs> Ee, yine bir araya geldik ve ikinci renkli pedal zamanı geldi.
Merhaba. Biz yine bir araya geldik, evet.
Bu pazar günü yirmi bir Eylül iki bin yirmi beşte saat on yedide yine F S M'de, e, Nilüfer Bursa'da renkli pedal bisiklet turunu yapacağız.
Evet. Saat on altı otuzda buluşalım diye bir programa girdik.
Hı hı.
on altı otuzdan itibaren biz orada herkesi bekliyor olacağız. Sonra saat on yedide bir basın açıklamamız olacak. Geçen sene olduğu gibi bu turu biz neyi hedefleyerek yapıyoruz? Onun bir altını çizmek istiyoruz. Sonra on yedide turu başlatacağız. Aynı rota. Ee, F S M Müzik Parkı'nda başlayıp şöyle birazcık, e, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda biraz bisikleti görünür kılacağımız, toplamda beş buçuk kilometre sürecek ve herhangi bir yükseltinin olmadığı, her seviyede bisikletlinin rahatça adapte olabileceği, hani maksat orada olduğumuzu bisikletlileri göstermek olan kısa bir bisiklet turu olacak.
Acıbadem Hastanesi'nin. Hı hı. Hı hı.
Hani böyle, e, büyük bir performans turu beklemeyin tabii ki, bunun hedefi farklı. Sonra da F S M'de bir dolaştıktan sonra diyelim.
Barbaros Caddesi'nden aşağı doğru inip, e, Üç Fidan Parkı'nda toplanacağız. Üç Fidan Parkı'nda da sonra, e, <laughs> grup tonajla günün kutlamasını yapacağız.
Yine güzel bir şey var. <laughs> Yine ben size sufleyi vereyim. Geçen sene de çok kişinin tanımadığı, benim tanıdığım çok harika bir ekip bizimle birlikte olmuştu.
Hı hı.
O zaman da çok herkes çok memnun kalmıştı. Bu sefer de benzer bir potansiyel, daha, e, heyecanla izleyebileceğiniz güzel müzikleriyle bir grup yine bizimle birlikte olacak. Onları da kabul ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Yine çok eğlenecek herkes, çok memnun olacak diye eminim. Ee, toplamda ne kadar sürer? on yedi otuzda konserimiz başlar. Bir saatlik bir performans talep ettik.
Hı hı.
Kendilerinden sağ olsunlar kabul ettiler. on sekiz otuza kadar zaten Üç Fidan Parkı'nın o yeşil atmosferinde e, belki de e, saat, müzik olmasa bile keyifli olurdu ama müzikli daha güzel dakikalar yaşayacağımıza inanıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir plan içindeyiz efendim. Herkesi bekliyoruz. Geçen sene gelenler nasıl keyifli olduğunu biliyor. E, fotoğrafçılarıyla bize destek olan fotoğrafçılarımız da olacak. E, hatıralarınıza böyle güzel bir günün, e, fotoğraflarını da belki katmış olursunuz.
Hı hı.
Büyükşehir Belediyesi e, desteğiyle bunu yaptık.
Ben, hı hı. Hı hı.
E, Hareketlilik Haftası kapsamında olduğu için e, çok memnunuz. E, bütün dünya çapında Ee, önemli olan bu haftada biz de hareketimizle burada bulunduğumuz için memnunuz.
Hı hı. Evet, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Avrupa Hareketlilik Haftası etkinlikleri takvimine girdik bu sene.
Evet ve Bursa Kent Konseyi de bizim e, en ana destekçilerimizden oldu bu sene.
Hı hı.
Hep herkese çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
E, güzel bir gün bizi bekliyor. Siz de aramızda olun. E, şeyi hatırlatalım sadece. E, nasıl giyineceğiz falan diye karışan oluyor. Hani bu biraz e, eski süslü kadınlar bisiklet turunun sonlanmasıyla başlayan bir hareket olduğu için hep böyle süslü kısmıyla birazcık e, karıştıranlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sen ilkin ne diyelim, nasıl bir şekilde gelmelerini bekliyoruz?
Hı hı. Şimdi günlük kıyafetle gelmelerini bekliyoruz.
Günlük derken yani biz böyle bisikletçiler formasız çıkmayız. <laughs> Formayla gelinmez mi yani?
Yani isteyen gelsin tabii ki ama günlük kıyafet tercihimiz diyelim.
Neden peki? Hani ulaşımda bisikletin kullanılabilirliğini göstermek istediğimiz için hani sokağa çıkıp bisikletinizle, istediğiniz kıyafetle, spor amaçlı olmadan da e, bisiklet kullanılabilir.
Neden? Hı hı. Hı hı.
Bunu göstermek istiyoruz.
Hı hı.
Ama çok önemli bir şey var. Bizim sabah e, aynı zamanda Rotary Kulübü'nün düzenlediği bir bisiklet turu var aynı gün. E, o yüzden çoğunluk o formaları sabah erken saatlerde giymiş olacak. Hani onlar, siz de gelebilirsiniz. Formamız var diye kendinizi ötekileşmiş <laughs> hissetmeyin. Ama siz de e, eğer olursa e, bir şöyle rahat bir kıyafet giyip de, de gelebilirsiniz. E, formanızla da kabulümüz. E, maksat orada bisikleti görünür kılmak çünkü. E, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı gibi hani bir sürü farklı kişinin dolaştığı bir yerde bisiklet de var.
Hı hı.
Bakın sizin de aklınıza gelsin, bunu kullanabilirsiniz demiş olacağız. O yüzden formalı formasız günlük kıyafetle herkes kabulümüzdür. Yaşla ilgili bir e, durumdan da bahsedelim. E, velileriyle, e, on sekiz yaş altını velileriyle bekliyoruz.
Evet, çocukların bekliyoruz. Kask takılmasını öneriyoruz.
Evet, her zaman.
Kasksız her zaman, evet, kasksız gelinmemesini tercih ediyoruz. Tabii karar sizin, yani, e, biz buna orada müdahale edemeyiz.
Ama biz kask öneriyoruz.
Ama kaskla gelin.
<laughs> Bisikletle her zaman kask öneriyoruz zaten.
<laughs> Evet, evet.
Hani inanılmaz hikayeler var her zaman için. Elimizden gelen en e, korunma yöntemlerinin hepsini uygulamakta fayda var.
Hı hı.
E, o zaman e, başka ekleyeceğimiz bir şey yoksa herkesi bekliyoruz diyelim mi?
Evet, şimdilik yok herhalde, aklıma gelen başka bir şey yok.
O zaman pazar günü tekrar yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş Pazar günü saat on altı otuzdan itibaren sizleri Müzik Parkı'na bekliyoruz.
Hı hı.
Biz de orada olacağız. Görüşürüz.